Ankara gerçek tantuni severlerin aradığı adresteyiz. Pursaklar'dayız, Tantuni'deyiz. Hemen yanımızda Fatih Bey var. Tanıştırmak istiyorum kendisini sizlerle. Aynı zamanda Çubuk Turşu Festivali'ne de katılmışlardı iki yıl arka arkaya. Gayet ilgi görmüştü. Oradan da hatırlayacaksınız. Merhaba Fatih Bey, nasılsınız?
Merhaba, iyi sağ olun İsa Bey. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Hemen bilgi alalım sizden. Çok çok duyuyoruz.
Tantuni gerçekten yani en sağlıklı yemeklerden biri diyebiliriz. Kendine münhasır özellikleri var. Çok spesifik bir yemek.
Sizin tantuninizin farkı nedir?
Bizim tantunimizin farkı, biz etin en ince ayrıntılarına kadar, siniri, damarı, yağı en ince ayrıntılarına kadar dilim dilim ben bizzat kendim açıp temizlerim. En ufak sinir, damar, yağ çıksın ücret almayız.
Oo, iddialı bir cümle.
Tabii biz şöyle, et yemeyen çocuklar sadece burada et yer.
Peki kaç saatlik bir marinasyon işlemi yapıyorsunuz?
Biz saatten ziyade biz e, aldığımız eti en aşağı üç dört gün dinlendirip iyice kanının süzülmesini bekliyoruz.
Harika.
Dinlendirdikten sonra etimizi e, kendimize e, özel bir şekilde doğruyoruz. Yönüne doğru doğruyoruz. Doğradıktan sonra dilim dilim temizliyoruz. Ve işte ondan sonra e, diğer işlemleri var.
Sonra da afiyetle yiyoruz. Mekan arkadaşlar Pursaklar Devlet Hastanesi'nin hemen arka tarafında bulunuyor.
Tabii, tabii.
Cadde üzerinde otobüse de gelebiliyorsunuz. Hadi gelin içeri hızlıca gezmeye başlayalım.
Tabii buyurun. Şu etin güzelliğini görüyor musun abi? Bak bu bütün kanı çekilmiş et. Bu et yaklaşık dört gündür dinleniyor. Bu eti böyle doğra. Kimse niye böyle doğradın demez ama bak abi şimdi şuradan çıkana bak abi. Ya buraya kadar mı temizliyorum? Evet, bununa kadar temizliyorum abi. Bununa kadar temizliyorum abi. Bunlar senin ağzına hiçbir şekilde gelmiyor abi. Etin de lezzetini değiştirir. Mideyi de yorar. Bunu biz kediye köpeğe bile vermiyoruz. Bunu taşlı olmayan hayvan eritemez abi bak. Görüyor musun abi çıkanı? Bak, bıçağın keskinliğine bak. Hiç bak. Bak hiç bastırmadım. Ama bunu kesmez abi. Görüyor musun? Biz bunlara kadar temizliyoruz abi. Pırıl pırıl. Yüzde yüz et yiyorsunuz yani. Bunun bir porsiyonu emin ol iki porsiyon <laughs> dönerden daha fazla et vardır içinde. Benim şu eti doğramam on beş yirmi dakika ama temizlemem bir saat. Hatta daha fazla. Tek tek ince ince.
Etin yönü var. Etin yönüne doğru kesmezsen eti pişiremezsin. Pişirsen bile çiğneyemezsin. Çiğnesen yutamazsın. Dert olur yani. Dolabımızı da gösterelim. Dolabımız bu şekilde. Burada dinlenen etlerimiz var. Pişmiş etlerimiz var. Her şey streçlidir. Şöyle diğer tarafa açalım. Her şeyimiz streçlidir. Bizim mutfağımızın bir ev mutfağından farkı yok. Yani kapımız da yok gördüğünüz gibi. Bizim burada üç tane kapı var abi. Biri giriş kapısı, ikisi de aşağıda lavaboların kapısı. Depomuzun ve mutfağımızın kapısı yoktur. Bize gelen misafirlerimiz ta oradan tantunisini yerken biz burada ne şekilde et doğruyoruz, ne şekilde pişiriyoruz, ne şekilde dolapta muhafaza ediyoruz. Her şeyimizi şeffaf bir şekilde görebilirler. Taze taze doğruyoruz. Bir kişi geldi bir kişilik. İki kişi geldi iki kişilik. Üç kişi geldi üç kişilik. Önceden soğan doğramıyoruz. Etin güzelliğine bakar mısın? Bu tane tane bak. İçinde en ufak sinir, damar, yağ kalmadı bu etin. Bir de böyle hani tantunicilerin meşhurdur. Böyle dökerler de buhar çıkartırlar ya. Bu çok sağlıklı bir şey değil. Lütfen yapmayın. İnsanlar beğeniyor diye yapılıyor ama hiç sağlıklı değil. Lütfen yapmayın.
Arkadaşlar bakın üç yüz altmış derece çekim yapıyoruz. Şimdi standımıza koyduk tantunimizi ve aparatlarımızı. Bakın bu şekilde tepeden çeviriyoruz. Biraz sonra geniş açıyla çekeceğiz. Şimdi açıyı genişlettik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde geniş açıyla da çekiyoruz. Bakın son hallerinde bitmiş halinde göstereceğiz. Tantuni'nin Instagram hesabına da bakabilirsiniz. Bakın böyle gidiyor. Evet arkadaşlar, ürünümüzü çekmeye devam ediyoruz bu şekilde. Fatih Bey'e soralım, beğendiniz mi? Ürün nasıl, eğlenceli değil mi?
Evet, çok eğlenceli ya.
Montajı bayağı bir zor. Bak abi de bizi çekiyor.
Evet.
Kamera arkası görüntüleri de bu şekilde.
Ama emin ol ben şu tantuniyi yemeyi daha heyecanla bekliyorum yani.
Bitmiş halini merak ediyorsun değil mi? Aynen, ben de.
Yaptık, hazırladık o kadar.
İşlemlerimiz bu kadar. Çok daha fazlası Pursaklar'da, Tantuniye'de arkadaşlar. Gelince bu lezzetten eşsiz ve mahrum kalmayın diyoruz.
Tabii.
Bakın yanında mezeler falan hepsi bu şekilde böyle geliyor.
Tabii. Yemeğini bitiren çocuklara hem hediyemiz var hem de burada dev salıncağımızda on metrelik salıncağımızda sallanacaklar.
Evet, aynı onu da göstermiş oldum.
Meze tantuni bu bize özel, bu başka yerde yok. Bu bizim yorumumuz.
Arkadaşlar bir çekimin daha sonuna geldik. Pursaklar Tantuni'den herkese selamlar diyoruz. Fatih Bey misafiriydik. Harika çekimler yaptık. Keyifli vakitler geçirdik. Bakın ürün çekim standımız da buradaydı. Kamera arkasında çektik merak edenler için. Harika sonuçlar olacağını düşünüyorum. Güzel bir deneyim oldu benim için de. İlk defa böyle bir yeme içme standı için kullanmış olduk bu ürün çekim standını bu şekilde. Fatih abi son olarak ne söylemek istersin?
Ee, son olarak tüm Ankara'yı bekliyoruz. Tantuni severleri bekliyoruz. Biz e, sadece tantuni yapmıyoruz. E, gerçekten insanların beslenme kalitesini yükseltmek için.
Kaliteli ürünler.
Kesinlikle aldığımız baharatlar, kullandığımız yağlar, e, hepsi yerinden organik bir şekilde geliyor. E, beslenme kalitenizi yükseltmek için varız. Lezzetlerimizi mutlaka denemenizi bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, gelemeyenler de sipariş verebiliyorlar. İnternette var değil mi?
Tabii internette bütün platformlarda varız.
Hepsinde varsınız. Pursaklar ve civarına paket servis bulunmakta. Aynı zamanda da gelip aracınızda burada da yiyebilirsiniz. Bakın bu harika salıncakta çocuklarınızı da eğlendirebilirsiniz.
Şöyle yukarı doğru çek abi sanırım.
Yukarıya doğru da gösterin. Dev bir salıncak var zincirli. Herkes buraya gelip fotoğraf çektirmeden ayrılmıyor. Evet, aynı zamanda arkadaşlar burada harika bir duvar var. Fatih Bey'e de soralım nelermiş bunlar.
Ee, onlar bizim misafirlerimizin isimleri e, ve adlarına yazılmış kendilerine özel akrostiş şiirleri.
Hı hı. Sen şiirde mi yazıyorsun?
E, nacizane diyelim. E, yani isteyen kişilere konusunu kendileri seçmeleri şeklinde akrostiş şiir hediye ediyoruz.
Harika. Oo güzel. Teşekkür ederiz bu güzel jestten dolayı diyoruz.
Rica ederim.
Başkent Ankara'dan selam. Takibe devam.